Anne ne olur yeter. Hiçbir şey istemiyor canım.
Olur mu kızım? Bir şeyler ye, acıkmışındır.
Boğazımdan geçmiyor.
Ah Allah'ım, birini aldı, diğerini geri getirdi.
Teyze, annem seni çağırıyor, bir baksana.
Hemen geliyorum, tamam mı kızım? Ne olur iki lokmaya.
Gerçekten hiçbir şey hatırlamıyor musun?
Dur, ne yapıyorsun?
Beni de mi hatırlamıyorsun?
Hayır. Hatırlamıyorum.
Nerede kaldın ya? Ağaç oldum burada.
İşim uzadı biraz.
Neyse şimdi seninle harika bir yere gideceğiz, tamam mı?
Geç olur. Annemler merak eder.
Ya bir şey olmaz, ben varım yanında. Gel hadi. İyi misin?
İyiyim. Çok yorulmuşum. Bir an başım döndü.
Bunca zamandır Fener'de olduğuna inanamıyorum biliyor musun? Oysa kaç kere geldim oraya seni aramak için.
Gele gele buraya mı geldik?
Aa öyle deme. Burası çok güzel bir yer. Manzarası falan da çok iyi. Gel burada konuşalım seninle biraz. Öpeyim mi seni bir kere?
Yapma.
Tamam. Sakin ol, tamam, yok bir şey yapmıyorum.
Tamam yapma dedim, dur.
Tamam sakin.
Ya yapma diyorum.
Tamam sakin ol.
Ya yapma ya.
Ya
Ya dur yapma ya.
Gel buraya. Gel, yetti artık yanıma. Buraya gel. Gel buraya. Buraya gel. Kaçma, buraya gel. Kaçma.
Her şeyi hatırlıyorsun değil mi? Tamam uzatma işte, tamam.
Dokunma bana!
Senin de hoşuna gitti. Hadi uzatma.
Dokunma hayvan herif! Herkese söyleyeceğim. Herkese söyleyeceğim. Pişman olacaksın. Herkese söyleyeceğim. Söyleyeceğim. Seni herkese söyleyeceğim.
Söylersen seni öldürürüm.
Söyleyeceğim. Pişman olacaksın. Pişman olacaksın, anlıyor musun? Hayır. Dur. Bırak beni. Kızım! Kızım! Bırak kızımı İlker, bırak kızımı! Anne! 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 İlker! Dur İlker! İlker dur! Oğlum, oğlum dur nereye? İlker! İlker!
İn aşağıya!
Ayşe! Ayşe kızım!
İn aşağıya! İn aşağıya!
İn ulan aşağı. İn aşağı! İn ulan aşağı. İn aşağı.
Benim bir suçum yok. Ben her şeyi seviyorum. Sadece bir kazaydı.
Zehra'yı öldürmen de mi kazaydı?
Ben kimseyi öldürmek istemedim.
Ama öldürdün.
Zehra kendi düştü. Yemin ederim.
Madem her şey kazaydı, Cevher'i niye öldürdün?
İlker Kuruçay, kuzeni Zehra ve Medyum Cevher'i öldürmek, kuzeni Ayşe'ye tecavüz edip öldürmeye teşebbüs suçlarından ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istemiyle yargılanıyor. Halil Kaplan, Medyum Cevher'in müşterileri hakkında araştırma yapan adamı Mustafa Sarıkurt'la birlikte dolandırıcılık suçundan 1 ile 3 yıl arası hapis cezası istemiyle yargılanıyor.
Uğradığı cinsel saldırı sonrasında yüksekten düşen Ayşe'nin durumu retrograd amneziye bir örnektir. Yani olaydan önce yaşananların hatırlanmadığı bellek kaybı. Retrograd amnezi geçici ya da kalıcı olabilir ve genellikle beynin temporal lobları ve özellikle hipokampus bölgesinde oluşan hasar sonucunda ortaya çıkar. İlginç olan kişinin uzak geçmişini, örneğin çocukluğuna ait bilgileri yakın geçmişte yaşadıklarından daha kolay hatırlayabilmesidir. Yeri gelmişken belirtmekte fayda var. Bellek kaybına yol açan sadece kafa travması değildir. Örneğin bazı renksiz, kokusuz ve tatsız ilaç ve kimyasallar da retrograd amnezi yapar. Bunların katıldığı içecek ve yiyecekleri farkına varmadan tüketenler gasp ya da tecavüze uğradıklarını, bunların kimin tarafından, nerede, ne zaman yapıldığını hatırlamayabilirler.